Merhaba arkadaşlar. E, Paşabahçe'nin bir ürünü zestglass e, kahve kupası. Bakın şöyle, yani nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Küçük bir kupa mıdır, büyük bir kupa mıdır? E, bu kutusu. Bu da kendisi. Yani bardak oldukça büyük gördüğünüz gibi. Şöyle e, ağız kısmı çok iyi. Böyle e, tamamı e, şu yan tarafları yumuşak silikon. Şuraları yumuşak. Şu tarafa geçeyim daha aydınlık. Şuralar yumuşak silikon bakın. Bak oynuyor. Tamam mı? Buralar yumuşak. Yani bardağı yumuşacık bir şekilde oturabiliyor. Burası da sert plastikten. Şöyle göstereyim. Taktık bardağımıza. E, içeceğimiz alan şurası. Buradan açılıyor. Yani içeceğimizin, içeceğimizin buharı yüzümüze gelmemiş oluyor ve cam olduğu için sıcak olan içeceğimiz, Nescafe'miz, filtre kahvemiz, çayımız, bunda sıcak yüzümüze buharı gelip gelip yapışmamış oluyor. Şöyle hafiften buradan açıp işte buradan içebiliyoruz. Ben onun için aldım. Ee, sürekli suratıma buhar oluyor diye. Ee, gözlüklerim falan her tarafım yani yüzüme yüzüme geliyor. Sürekli de çay içtiğim için e, onun için aldım. İndirimdeydi. Şu an e, bakın şuradan da bir silikon bölümü var. Yani indirime de giriyor tabii bunlar. Hani normalde Paşabahçe ürünleri artık pahalı eskiye göre. Eski yıllarda Paşabahçe dedin mi zaten cam Paşabahçe'ydi. Ama şimdi farklı farklı markalar çıktı. Ee, şöyle yani markalar çıktığı için de tabii rekabet arttı. Paşabahçe'de değerli bir cam olduğu için daha pahalandı haliyle. Şu kırmızısı varmış. Ee, bu sarısı yeşil gibi görünen. Yeşil yani biraz böyle e, hafif bir tabii yeşillik var sarıda. Bu lacivert mavi, o da güzel. Bu da gri. Bu da gri, açık gri görünüyor internette. Dört rengi var şöyle. Bardak büyük. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Evde benim e, başka şey kupalar vardı. Termos bardaklar vardı. O termos bardakları denemiştim daha önce. Bu ağız kısmı onlara başka bardakları oluyor mu diye. Hiç olmadı. Çünkü termos bardağın alt kısımları biraz daha şöyle oval geldiği için herhalde. Ağızları hiçbir bardakla tam olmadı. Bardak tam olsa bile, yani tam ölçüde olsa bile uymadı. Ee, şimdi şu bardakla oldu mesela bakın. Bunu ben bununla da kullanabilirim diye düşünüyorum. Bir de bunların en önemli handikapı şuradan sızıntı yapmasıymış. O yüzden şikayetler çoktu. Yani bu üründe değil, başka ürünlerde. Bunun hakkında ben bir yorum bulamamıştım. Başka ürünlerde şuralardan sızıntı yapması, aniden ağza dökülmesi falan berbat şekillerde hep anlatılmış. Bir de genelde plastik oluyor ya da metal oluyor. Bendeki termos, evdeki termos bardaklar da şey metal. O metal tadı geliyor ağzıma, yani sevmiyorum o tadı.
Bu cam e, ve ağza değen kısmı da yok. Yani şuradan şu plastiğin sadece şuralarına e, değecek çay. Şuradan hatta eğdiğimiz zaman çayı da koyayım şimdi. Çay demlenmiştir. Bakalım. Hı, çayı da doldurdum. Bakın çatal bu. Kocaman büyük çatal yani. Bayağı yüksek bir bardak. Şöyle. Şimdi ilk kullanımda çatlamasın diye koydum bir metal bir şey. Kaşık yoktu. Heh. Buradan dökülecek mi diye onu deneyelim. Test edelim. Hafif tabii sız-, sızıyor. Şöyle açayım. Açtık. Harika. Başka yerlerden sızmıyor çay. Sağdan soldan sızmıyor yani. Sadece içilecek kısmından geliyor. O güzel. Onaylandı. <laughs> Test edildi, onaylandı. Bardak biraz büyük ama zaten arkadaşlar bir de e, yani reklam e, tanıtım değildir bu. Ben almış olduğum ürünü tanıtıyorum. Bu zestglass Paşabahçe serisinden vardı. İnternette yorumunu veya videosunu ben bulamamıştım herhangi bir şeyini. E, videoyu faydalı bulduysanız beğene basar abone olursanız kanalıma bu tarz videolar geliyor olacaktır. Reklam veya tanıtım değil dediğim gibi. E, keşke reklam ya da tanıtım olsaydı da bu bana bedava hediyeler bu şekilde gelseydi. <laughs> Şu anda değil tabii o kadar. Şu e, parmak koyma yerimiz şurası. Şöyle koyuyorum parmakları. Buradan da kaydırmaz e, bölümler yapmışlar. Çok güzel. Kaymıyor. Şöyle tutup böyle içiyoruz. İçmediğimiz zaman kapatıyoruz. Ben zaten su bardağıyla içiyorum. Benim için çok büyük bir değişiklik olmuş olmadı bu. E, yani su bardağıyla. İnşallah kısa zamanda kırılmaz bu cam bardak da. E, bir süre kullanabilirim bunu. Dikkatli kullanmak lazım. E, ben yine bunu böyle önemli şeyleri makineye atmıyorum. Bunu da atmayacağım. Elimde yıkayacağım. Ee, içerisinde işte çay, filtre kahve, sıcak, soğuk içeceklerle içilir. Herhangi bir sorunuz e, falan olursa bana mesaj yazın, yorumlara bırakın. E, ve bir de e, yani cevaplıyorum o şekilde. Arkadaşlar şöyle işte bardağımız sıcak hala. Silikon kokusu tadı gelmedi, onu söyleyeyim. Herhangi bir tat, bir koku. E, hissi de güzel. Yani dokunduğum zaman şeyi, silikonu çok kaliteli. Hatta benim bir tane silikon kulaklık aldım pahalı. Ee, o, onun şeyinde yani hani ucuz silikonlar gibi değil. Bayağı kaliteli malzemesi. E, bayağı kaliteli, güzel.
İçimi de güzel. Ee, yani şu bar, bardağın şu kalın olması hani e, çok çok kalın değil. Mesela o e, seramik bardakların bu ağız kısmı çok kalın oluyor. Ben sevmiyorum onları böyle. Artık içeceğe ulaşamıyorum. Hani ağzımı ne kadar açmalıyım ki içeceğe ulaşmak için. Ya da çok ince olunca ağzım dilim yanıyor. Bu alt dudağım yanıyor içerken. Bu tam ideal kalınlıkta. O bizim bildiğimiz e, kalın e, içecek bardaklarından da değil. Hafif biraz daha bir ince bir narinliği var. E, çok beğendim. Bardak da çok güzel. Şu silikonu falan oynamıyor orta kısımdaki yer. Hiç oynamıyor. Yani onu çıkartıp da yıkayabileceğimi düşünmüyorum şu anda. O çıkmazmış gibi duruyor. Kapağı çıkabiliyor. İşte kapatalım. Soğumasın çayımız. E, arkadaşlar böyle. Herkese kolay gelsin. Görüşürüz. Bay bay.